Dört Mevsim Tarot'tan tekrar merhabalar. Geldik Başaklara ve tabii ki yükselen Başaklar. Evet, bakalım bu hafta sizlerin hayatında, aşk hayatında, ilişkilerinde, evliliklerinde, kalbi boş olanlar neler yapacak? Nasıl bir hafta sizleri bekliyor? Hemen şöyle kartları sizler için seçelim. Ne haberi bekliyoruz biz bu ara? Bir haber bekliyoruz. Evet, bu hafta böyle bir haber haftası gibi duruyor. Bakalım, evet, bu geçmişten gelen bir haber. Özellikle şu an böyle bir telefon, bir mesaj ya da bir arama bekleyenler için bu hafta biraz daha kavuşabileceğiniz, eskiden gelen, özlenen birisiniz şu anda. Kavuşmak istiyoruz. Yani artık hayatımızda yeni bir aşk istemiyoruz da biz hayatımızda olan insanla bir şeylerin düzelmesini istiyoruz. Bu hafta biraz daha güzel sağlam adımların atılacağı bir hafta olacak. Çünkü biz buradan gönülsüz olarak gitmişiz. Biz bu dosyayı daha kapatmamışız, vedalaşmamışız. Bundan dolayı artık bir şeylerin değişmesini istiyoruz. Ama burada yapılması gereken, dikkat edilmesi gereken bir konu var. Biraz bakış açımızı değiştirmemiz gerekiyor. Biraz şöyle bakıyoruz aslında. Şu şekilde bakabilsek, biraz da belki eksik olduğumuz noktaları görebilirsek ben muazzam bir ilişki olacağını düşünüyorum. Özellikle de yeni başlangıçlar için daha da bu şekilde iyileşerek gelirseniz daha da güzelleşecek. Ve ama tabii ki bir de şunu söylemek lazım. İlişkisi olanlar ve aynı zamanda evli olanlar için de biraz sorunlu bir hafta gibi görünüyor. Biraz daha böyle problemlerin yaşanabileceği, çok fazla çatışma, zorluklar yaşanabilecek, biraz daha hayatımızın merkezinde sanki kendimizi almışız ve illa benim dediğim olacak diyoruz. Biraz burada lütfen kendimizi törpüleyelim, kendimizi de sorgulayalım. Burada böyle devam ettiğimiz sürece hep iletişim sorunları yaşayacağız. Bundan dolayı biraz evliliği olanlar, sevgilisi olanlar için zor, sıkıntılı, biraz daha böyle tartışmaların olabileceği bir hafta. Ama dediğim gibi geçmişten gelen bir özlem, bir sevgi, bir kavuşma durumu da olacak. Özellikle de şu an böyle bir haber bekleyenler, acaba tekrardan bana adım atar mı, tekrar barışır mıyız diyenler için de güzel bir hafta. Kalbi boş olanlar için bu hafta yine boş geçecek. Yeni bir aşk sizler için görünmüyor ama olsun. Ne diyoruz? Olması gereken zamanda zaten her şey oluyor. Akışa bırakmak lazım. Umarım her şey istediğiniz gibi olur. Sevgiyle kalın.